Ekonomi tabii bizim için çok önemli. Bütün ülkeler için çok önemli. Ama maalesef üzülerek söylüyorum ki yurt dışı Türkiye bir güvensizlik ortamı var ekonomide. Bizim Türkiye'mizde son zamanlarda üretim fazla olmadığı için, son zamanlarda bu politika, dış politikaların bizim altılıp yatırımcıyı kaçırması, tabii bizim de ülkemizde de bazı sıkıntılar olduğundan dolayı yatırımcı olmaması, bu tabii maalesef bizi iş adamı olarak üzüyor. Çünkü hiçbir yere bir şey yapamıyoruz. Dünyada çok büyük paralar var. Boşta gezen paralar var. Sağlam liman arıyorlar. Güvenli liman görmedikleri için burayı yatırımcıdan gelmiyor. Üretimde de dış güçlere bağlı bir ülke neredeyse olmaya başladı. Tamam, sanayide belki silah yatırımda bunda Türkiye çok level atladı. Onda da devletimiz iyi bir yere geldi ama ekonomi de çok lazım. Her şey savaşı, silahları veya sanayi olarak değil, bize ekonomi de lazım. Ekonomimiz şu anda maalesef işler açısı değil. Çünkü biz bir kapalı çarşıda ve Avrupa'da iş yaptığımız bir iş adamı olduğumuz için bunu görüyoruz. Burada el birliğiyle devletimizin de bazı şeyler fedakarlık. Tamam, biz halkız, iş adamıyız. Belki bazı hatalarımız olabilir, insan oluruz. Devletimiz bunların hata oldu diye çoğu insana önüne nasıl diyeyim ben size, önüne engel koyduğu zaman çoğu iş adamlarımızın sıkıntılar alıyor. Bunun yanı sıra en başta bizim bu dahili işlem olayımız. Zaten Türkiye olarak sıkıntı yaşıyoruz. Ekonomi olarak yaşıyoruz. Yurt dışında eskiden insanlar rahatlıkla altın getiriyordu. Dahili işlemde işlem yapıyordu. Notebook sistemiyle çıkış yapabiliyordu. Şu anda tabii bazı durumlarda devletimiz, Maliye Bakanımız bazı önlemler aldı. İşte altınların darphaneye gitmesi, ön izne bağlı olması, çıkışların daha rahat olmaması, bunlar zaman alıyor. Bu sefer ne yapıyor? Adam diyor ki ben mesela geçen bir müşterim aradı. O zaman ben Almanya'ya gönderim diyor. Almanya'da böyle bir şey yoktur. Veya Dubai'ye gönderim diyor. Orada da böyle bir şey yoktur. Bunları bir an önce önüne geçip bunları açmamız lazım. Yani Türkiye'mizi hep ne diyoruz? Yatırımcı gelsin, işte para gelsin, ekonomi düzeltelim. Bunu düzeltirken eğer dışarıdaki o güçlü paranın önüne set korsanız, engel korsanız o para buraya gelmez. İnsanlar iş yapmaz. Şu anda biz hep duyuyoruz. Buraya gelen paraların çoğu yurt dışına gitmeye başladı. Buraya gelen altınların çoğu yurt dışına gitmeye başladı. Çünkü kişi diyor ki abi diyor ben diyor altını göndereceğim diyor. Nasıl göndereceğim diyor. İşte ilk önce ön izin alacaksın. İşte benim kapasite raporum temiz olacak. Benim vergi borcum olmayacak. Tamam, onlara biz hemfikiriz. Anlayabiliyoruz devletimiz ama Bu gibi işleri biraz daha basitleştirip denetimlerini daha da hızlandırıp denetlesinler. Tabii devletimizin hakkı var. Çünkü diyor ki kara para denilen bir şey var. Ürün diyor giriyor, çıkışı olmuyor. Onları denetlerse onlar hem fikrim, haklılar ama biz öbür işlemlerimizi hepsini daha rahat yapmalıyız. Hatta ben bu en son seçimde Sayın Cumhurbaşkanımızın güzel bir lafı oldu, hoşuma gitti. Ben dedi bölümleri açtım, bakanlık verdim, işten anlayan insanları başına koyacağım. Yani bir gümrük bakanı işten anlamıyorsa onu koymayacağım. Çünkü gümrük bakanı, ben gümrükçü değilim. Ben şimdi gümrük bakanlığı veya tutup beni hayvancılık bakanlığı veya bakanlığı veya ne bileyim ben işte değişik bakanlığa koyduğunuz, anlamadığım bir bakanlığa koyduğunuz zaman ben bocalarım. Çünkü bilemem. Mesela şimdi ben altınla koy, ekonomiye koy, altın ihracatına koy, ben hemen çözeceğim. Yani bunları STK'lardan veya bu işi bilenlerden veya bizim işte İMİP'ten, İstanbul Kuyumcular Odası'ndan bunlardan hem fikir alıp bunları hızlandırmamız lazım ki bunların buraya denetim yapmaz ama hızlandıralım. Diyecekler, söylüyorlar, diyorlar ki biz elimizden geleni yapalım ama şimdi bir işte siz de biliyorsunuz. Şahsın veya özel sektörün çalışma sistemi farklıdır. Devletin çalışma sistemi farklıdır.
Devletimizin daha öncesinden Cumhurbaşkanımızın da ihracatın önünü açılması için şu anda bayağı bir çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalar yani şu anda bizim kendi ihracatçımız rahat bir şekilde ihracatını yapabiliyor mu? Bunu daha yani aza indirgediğimizde minimuma doğru sektörel bazda kuyum sektöründe de şu anda ihracatı biz görüyoruz ki bu da yabancı yatırımcılar da var. Bunların her birinin kendi mesela Türkiye'de de şirketi var, Dubai'de şirketi var, farklı ülkelerde vardır. Bunlar rahat bir şekilde ihracat yapıyor ama Türk yatırımcıları sizce ihracatını yapabiliyor mu? İhracatçı Birliği bu işin neresinde? Mesela şu anda Kuyumcu Kent'tesin. Kuyumcu Kent'teki yönetim bu işte ne kadar yardımcı olabiliyor mu? Bunların mı yardımcı olması lazım ya da hükümet mi önünü açması lazım?
Şimdi iki tarafı da konuşsanız iki tarafta ben haklıyım der. Kuyumcular Odası, İhracatçılar Birliği, devlet. Devlet tabidir şu şu olaylardan dolayı biz bunu denetleme alıyoruz. O da der ki devlet şu şu şekilden dolayı izin vermediği için veya uzattığı için benim önümde bir şey gelir. Şimdi bunu devlet her şeyi bilmez. Devletten her şeyi beklememiz lazım. Yeni seçim İhracatçılar Birliği'ne buradan sesleniyorum bir iş adamı olarak, NZP GOLD ailesi olarak. Yani bu ben Antep'te de konuştum, birkaç yere konuştum. Ya bu altın gelişlerde, gidişlerde çok sıkıntı yaşıyorlar. Mesela biliyorsun şu anda 20 kilo kadar sağ olsunlar çıkardılar İKO'ya.
Gram altını indiriyorlar. İKO'dan dahil işlem yapabiliyorlar. Mesela Borsa İstanbul'a eskiden altınız geldiği zaman Borsa İstanbul üyesiyseniz bu altını çekiyordunuz. 72 saat içinde parasını gönderiyordunuz. Şu anda Borsa İstanbul bildiğim kadarıyla değişmediyse eğer şu sonda Borsa İstanbul'a altın geldiği zaman altını çekmen için parasını ödemen lazım. Üyesi olsan da olmasan da eskiden Borsa İstanbul üyesi olmadan parayı ödeyip altını çekiyordun. Borsa İstanbul üyesi olan 72 saat çekiyor, 72 saat sonra parasını gönderiyordu. Şimdi devlet bunu kaldırdı bazı artık durumlardan dolayı hayır diyor. Altın geldiği an gelebilir, sıkıntı yok, istediğin kadar gelebilir. Parasını ödeyeceksin, sonra çıkışıp altını çekeceksin. Bize diyoruz ki belki adam altın göndermedi. Bunu kontrol etmemiz lazım. Yani veya benim belki gücüm yok. Adam bana 500 kilo altın gönderdi. 1 ton altın gönderdi yurt dışından. Benim 1 ton sermayem var. Bunu satıp parasını göndereceğim. Ben burada döviz girdisi yapacağım veya işlem yapacağım. Şu anda bir ara hatırlarsın 2 ay önce 1000-1200 lira altında fark vardı. Neden fark vardı? Sizce? Altın yok. Bu kimin cebinden çıkıyor? Alan halkın cebinden çıkıyor. Çünkü bunlar takı oluyor. Yüzük, küpe, bilezik oluyor. Gram altın adam ben altını kaçtan alabiliyorsam o fiyattan satıyorum.
Bir diğer konu, bir de devlet tabii şu andaki normalde altınla çalışan kuyum sektörü normalde işçilik üzerinden para kazanıyorlar.
Doğrudur.
Devlet şu anda aynı zamanda o duran altını da sanki işmiş gibi onun üzerinde de vergilendirme oluyor. Bu konu hakkında devletin başındaki bu işi yöneten, bu kuralları koyan kişiler işi mi bilmiyor, yoksa gerekli odalar, Türkiye kuyum sektöründeki oda, ihracatçı birliği gibi kuyum sorumlu kişiler gerçeği tam olarak yani devlete anlatamıyor mu? Sizce nedir konu?
Şimdi tahminim gerçeği anlatıyordu ama devlet buradan vergi alıyor. Vergi alınan şeyi devlet niye bunu iptal etsin ki?
Duran bir şeyden nasıl vergi, yani kardan alınması gerekmiyor mu?
Yoksa olmaması lazım. Esasında tabii dünyada böyle bir şey yok. Ama Türkiye'de yani benim altınım var. Enflasyonu görüyorsunuz. Şu anda kur korumayı çıkardı. Aradaki farkı niye veriyor devlet? Vermesin. Diyor ya kur korumalı getir bana para yatır diyor. Eğer de döviz yükselse bunun farkını sana vereceğim diyor. Neden? İnsanlar da parasını altın alıyor. Diyor ki ben paramı alıyorum. Benim bugün diyor 10 lira kaldım. Yarın 100 lira benim para veriyor. Ha o zaman ekonomi düzeltirsiniz. Bu kadar fahiş ortam olmaz. İnsanlar TL'de kalır. O zaman altın kalmaya gerek yok. Yani onun için aslında bunu anlatmak lazım. Şimdi kuyumcu adam. Hadi evdeki altını alır satasın belki ama kuyumcu adam bunu hemen satamaz ki. Adam bugün faturasını girmiş 1 milyondan altın yarın olmuş 1,5 milyon. Devlet diyor ki sen buna 500 bin lira kar ettin diyor. Bunun bana vergisini %19 diyor. Bu bize de yazık. Çünkü bizim paramız eriyor. Bizim eriyen paramızdan vergi alınıyor.
Bu yanlış diyorsunuz.
Yanlış tabii bunlar, zaten bunu bütün dernekler hepsi izah ettiler devlete. Ya anlatamıyorlar, bilemiyoruz ya da devlet diyor ki hayır diyor. Yani onu da bilemiyoruz. Bu bizim için uygundur diyor, devam ediyor. Yoksa normalde artık bunun kalkması lazım.
Şu anda az önce söylediğim gibi yabancı şirketler buradan istediği farklı devletlerde şirketler oluşturmuşlar, istedikleri bir ihracatı yapabiliyorlar.
Tabii yapıyorlar.
Devlet şu anda önünü açtı meselenin, herkes ihracat yapsın diyor. İhracatçılar Birliği yeni kazanan yönetim de yine aynı bu işin için çabalar sarf ediyorlar şu anda. Peki şu anda bizim üst kesimi demiyorum. Üst kesim normalde ihracatını her halükarda yapabiliyor.
Yapıyor.
Çünkü parayla işi yönettiği için. Orta kesime indirdiğimizde şu andaki sektörümüz kendi içerisinde ihracat yapabiliyor mu? Ne gibi zorluklar yaşıyor veya ne yapması lazım?
Yapamaz. Yapamaz.
Tavsiyeniz buradan hükümete nedir?
Yapamaz. Neden? Çünkü çok teferruat var. Şimdi büyükler dediğiniz gibi atan işi biliyorlar. Ellerinde bütün yetki var, altyapı var, yapabiliyorlar. Ama küçük esnaf yapamaz. Çünkü çok sıkıntı. Şu anda o bazı insanların hata yaptığından dolayı devlet önlem almış. Önlem alınca diyor ki mesela şu şöyle adam geliyor ki mesela adam beni arıyor. Diyor ki Murat Bey diyor biz senin dahil işlemde altın yapacağız. Tamam diyorum ben. Ben sana 100 kilo mal göndereceğim diyor. Tamam diyorum. Nasıl olacak diyorum. İlk önce bana proforma göndereceksin. Evet diyor. Ben diyorum bunu devlete göndereceğim. Evet. Bunun diyorum cevabı en aşağı 3-4 günde gelir veya 5 günde. Diyor. 5 gün sonra 5 gün sonra diyorum altın gelecek diyorum. Gelmesi bir gün diyorum 6 gün diyorum. Evet diyor. En aşağı darpanda 4-5 gün kalacak diyorum. Tamam diyor. Ne oldu? 10 gün oldu diyor. Ayarda bir sıkıntı olursa diyorum. Ben bir daha ayar istesem diyorum çekmeden altını bir 4-5 gün daha kalacak diyorum. Diyor. Sonra bu mal bana gelecek diyor. Abi de 15 gün götürdün diyor ya. Sen ne zaman yapacaksın bana göndereceksin diyor. Yok arkadaş diyor. Ben diyor Dubai'den veya başka daha var. Ama büyük firmalar ne beklemiyor ki onu. Sen diyor tabi pazar abi sen burada büyük firma sen altını gönder diyor.
Burada pazar kaybı olmuyor mu şu an?
Ben gelirse öz sermayemden yaparım bu altını diyor. 15 gün sonra altının çıktığı gün diyor ben senin malını teslim edeyim. O zaman tamam diyor ben sana göndereyim diyor. Ama bunu kaç kişi yapacak? Herkes takı yapmıyor ki. Yani burada sadece 3-5 esnafın işine yarıyor. Yani bunlar yanlış şeyler. Bu küçük esnafa şimdi bir iş yaparken bakın ne yaparsa yapar, eğer bir işi basitleştirmezsen evrak olarak.
Biz uluslararası yurt dışına gittiğimizde fuarlarda ben de bizzat şahit oldum. Bir Çin firması dünyanın öbür ucunda küçük bir firma deniz aşırı uzak bir beldede bir devlette fuara katılabiliyor.
Evet.
Ben bunu sorduğumda devletin ona göre özel bir plan yaptıklarını söylediler.
Doğrudur.
Neden Türkiye'de bu projeler, yani orta ölçekli firmalar neden bunu yapamıyor sizce? Yani devlet desteği eksiğinden mi veya ne yapılması lazım? Devlet mi destek vermesi lazım yoksa ihracatçı birliğinin bir organize mi yapması lazım bununla ilgili?
Şimdi hem organize hem devlet destekleri. Biz bakın şu anda devletin çok destekleri var. Ben Almanya'da da iş yeri kiraladım. Mesela kira yardım var. Daha ben alamadım.
Ben şirket kuralı 1,5 sene oldu. Şu anda ben kendi öz sermayemle yapıyorum hepsini. Şimdi çok bizde teferruatlar çok. Evrak çok. Ya bunları basitleştirmeleri lazım. Teşvik etmesi lazım. Sen bunu başla ciddi anlamda biz sana hemen bunu okeyleyelim verelim demesi lazım. Denetlemesini yapsın. Denetleme mekanizması koysun. Fuarda gitsin. 3 tane eleman görevlendirsin. Gitsin görsün bu adam burada mı değil mi? Ya bunları bakın dünyada her şey çok basit. Yani insanlar bu iş yaptı ama devlet elinden geldiği kadar, ya bakın bir Hollanda'da bile devlet çiftçiye nasıl yardım ediyor biliyor musun? Bak bir çiftçi. Burası diyor arsa. Al sana teşvik diyor. Git diyor buraya ek. Ektin mi bu patatesi? Bunun da alıcısı benim bu paradan diyor.
Pazarını, sermayeni, her şeyi.
Hepsini kendi alıyor. Benim diyor ya benim. Sen yeter ki ek, üret diyor. Biz burada diyoruz ki kardeşim buyur diyoruz ya sen yap. Tamam da adam bilmiyor ya. Adam okuma yok, adamın arkasında ekip yok, bir şey yok, evrak nasıl hazırlayacak, nasıl bilmiyor ki adam. Bunları kolaylaştırma lazım. Veya ne yapacağız? Kuyumcular odasında bir ihracatçılar birliği bir yer açacak. Teşviklere biz bakıyoruz diyecek. Orası düzenleyecek, orası ayarlayacak. Devlete de diyecek ki baskı kuracak. Arkadaş bunları biz size denetleyeceğiz. Bana geçen gün oğluma çok büyük bir firma. Dedi ki olsun ihracatı nasıl yapıyorsunuz? Bak ne kadar acı bir şey. Bırakın ufak esnafları. Büyük esnaflar bunu bilmiyor.
Peki buna firma büyümüş, içinde küçük kalınmış diyebilir miyiz?
De aynı öyle. Firma büyümüş, içinde küçük kalmışız. Doğuda dünya kadar insan var. Doğu'nun güzel takıları var. Bir Mardin'in güzel takıları var. Yani niye çıkmıyor yurt dışına? Bunları teşvik etmemiz lazım. Ama insanlar korkuyor ya ben de kime gideceğim? Benim işimi kim yapacak? Devlete gidiyor. Önüne 40 tane kağıt koyuyorlar. Yok arkadaş ben bunu yapmayayım diyor. Ben yapamam diyor ya. Bunun için bir ekibimizin kurumu ama devlet bunu basitleştirmesi lazım. Devlete çalışma. Orada o koltukta yanlış anlamasın. Ben çalışana bir şey demiyorum. Ben oturana diyorum. Orada koltuk sevdası olmasınlar. Aşağı insinler. Koltukta benim abim güzel bir laf verdi benim yeğenime, oğluma. Üst kat oğlum dedi koltuk adam olma dedi. Aşağıda imalatta ol dedi. Şimdi benim oğlum imalatta. İş öğrendi.
Yani başkanların sahada olmasını istiyorsunuz.
Tabi bunlar yani bunları yaşayarak dinleyerek görür. Orada koltukta göremez. Ya bunları ben her zaman çareyi biz bulacağız. Projeyi biz çizeceğiz. Bunları basit devlete biz gideceğiz. Bakın burada şu sıkıntı var, burada şu sıkıntı var, burada bu sıkıntı var. Bunları çözmem için şu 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 şeyleri basitleştirelim. Şunların evraklarını küçültelim. Denetlemede biz dolalım, sağa dolalım. Ondan sonra siz de denetleme. Şimdi dediğim gibi fuara girdi. Adam nereden bileyim? Yok mu devletin adamı? 3 tane adam görevlendirir. Gider. Herkesten yazıyı imzalar. Bu adam girmiş mi, fuara katılmış mı? Zaten bu var normalde. Yapar ama bu adamı teşhis edemez. Bu sefer de ki öbür komşu. Bak der ben fuara girdim der. Ya 10 günde paramı verdiler benim, teşvim verdiler der. Beni desteklediler. Aa diyor öbürü ki ben de gireyim o zaman der. Öbürü de. Şimdi ben söylüyorum adam sağ ya ben alamadım boş verdim. Öbürü ben alamadım boş verdim. E sen girer misin? Yok girmezsin.
Onun için lütfen yardım et. Çünkü Cumhurbaşkanı dediği gibi ihracat, ihracat, ihracat. Onun için de çalışmamız lazım.